İkimiziz burada, tamam?
Bak abi aslında şunu çıkarsanız kafamı oynatabileceğim.
Alçıyı mı? Dur geliyorum ben senin yanına, bekle. Bekle Ela. Bekle canım. Çek elini sen. Bunu diyorsun değil mi?
Hı hı.
Ah. Dur. Ben senin yüzünü göremiyorum ama şu an. Yanındayım bak. Tut elimi sık. Tut elimi sık.
Abi bak sana çok güveniyorum abi.
Heh. Ela seni kurtaracağım Ela, tamam mı? Heh?
Hı hı.
Tamam mı?
Hı.
Heh. Hadi kızım. Hadi kardeşim, tamam. Kurtaracağım seni hadi.
Abi, babam orada.
Heh. Burada burada baban.
Sen babama Ela iyi der misin?
Dedik, dedik, söyledik. Söyledik, tamam. Tamam Ela.
Abi ben çok korkuyorum.
Heh. Korkma, korkma.
Ne yapacağım?
Korkma Ela. Ela.
Efendim?
Bak yanındayım. İkimiziz burada, tamam.
Bak abi aslında şunu çıkarsanız kafamı oynatabileceğim.
Alçıyı mı? Dur geliyorum ben senin yanına, bekle.